Gün geçmiyor ki bir iblis Türk milletinin dinine, örfüne, değerlerine saldırmasın. Evet, bugün yine bir çirkinlikle karşı karşıyayız. Aşağılık Charlie Hebdo dergisinin Türkiye temsilcisi Leman, yirmi altı Haziran'da Peygamber Efendimiz'i karikatürize ederek kendi kıt beyinlerince hakaret etmeye çalışmış ve bu da bugün oldukça tepki çekmişti. Şaşırmıyoruz çünkü Leman dergisi kurulduğu günden itibaren Türk milletinin dinine, mukaddesatına savaş açmış ve sürekli bu yönde karikatürler çizerek kendini duyurmuştur. Charlie Hebdo'nun iblislerine yine tabii ki Leman dergisi sahip çıkarak hepimiz Charlie Hebdo'yuz şeklinde ortak bir sayı çıkarmışlardı. O yüzden Leman dergisinin Peygamber Efendimiz'i hedef almasına hiç şaşırmadım. Türkiye'deki İslam düşmanı odakların alkış tuttuğu Leman dergisi çok ileriye gitti. Ben şuna eminim, Müslüman Türk milleti bu dergiye haddini bildirecektir. Çünkü halkı kin ve düşmanlığa sevk etmek ve provoke etmek için bilhassa yapılan bir karikatür bu. Çünkü böyle bir tepki göreceğini biliyor. Ama bir cezasızlık algısı olduğu için de yanına kar kalacağını da düşünüyor. Tabii buradan yetkililere de sesleniyorum. Peygamber Efendimiz'e yapılan bu hakaretin mutlaka bir karşılığı olmalı. Ama bu karşılık iki üç gün gözaltına alıp serbest bırakmak olmamalı. Leman dergisi mutlaka süresiz olarak kapatılmalıdır. Dijital internet hesaplarına da erişim engeli getirilmelidir. Çünkü o kadar hadsizler ki istedikleri gibi hakaret edebilecekleri şeklinde bir algı oluşturdular. Bence bu algıyı yıkmanın zamanı geldi. Türk milletinin dini, Türk milletinin aile yapısı, Türk milletinin değerleri iblislerin ayakları altında ezilemeyecek kadar kutsaldır. Charlie Hebdo'nun Türkiye'deki temsilcisi Leman dergisi de mutlaka kapatılmalıdır. Artık Müslüman Türk milleti olarak sabrımız taştı.